Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine hem eğleneceğiz hem de öğreneceğiz. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsanız o zaman oyunumuza başlayalım. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle ne öğreneceğiz biliyor musunuz? Bul ve say. Hadi bakalım, uzay gemimizin içerisinde kaç tane noktamız var? 2, 1, 2. O zaman 2 tane bir şey bulmamız gerekiyor. Hadi bakalım bulalım. Oo, burada dondurmalar var. Hadi beraber sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, olmadı. 8 tane dondurma. Ay, burada ne var sevgili çocuklar? Oy, oy. 2 tane brokoli var. İşte brokolimizi bulduk. Brokoliler 1, 2. Aferin bize, doğru yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bir şey bulmamız lazım çocuklar. Gidelim bakalım, birazcık uzayda yolculuk yapalım. Neler varmış burada? Yine brokoliler var, sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. O olmadı. Dondurmalar var. İ, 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 o, o. Ay, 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 yanlış oldu. <laughs> Buraya gelin, buraya gelin. Aşağılara bakalım. Ay, kaza yapıyoruz çocuklar. <laughs> Çarpıp çarpıp duruyoruz. Dur, tamam durdum. 6 tane lazım. Aha, buldum bile. Şansınıza bakın çocuklar. 6 tane yumurta var burada. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yumurtalar. Gelin bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok hızlı canım bu yumurtalar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane bir şey bulmamız lazım çocuklar. Hadi bana yardım edin. Ay, burada bezelyeler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmadı. Olmadı. Hadi bulunca siz de bana yardım edin. Ay, durun. Yine bezelyeler. Yine 6 tane. Bana kaç tane lazımdı? 8 tane lazımdı galiba. Oo, ya bu iş çok zor çocuklar. Aha, dur bakalım, burada bir şeyler var. Bezelye. Bezelyeler gelin bakalım buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olmadı. Bana 9 tane mi lazımdı yoksa? Evet, bana 9 tane lazımdı. Vallahi buldum. Evet, bezelyelerimiz inci gibi dizildi. Devam edelim. Balonlar sizler için. Evet çocuklar, şimdiki oyunumuz karşılaştırma. Bizden 9 tane ne istiyor? Ay, beyaz patlıcan istiyor çocuklar, tam 9 tane. Ama burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane eksik. Çünkü neden? 7 küçüktür 9. 7 küçüktür 9. Benden 2 tane daha beyaz patlıcan istiyor. Hadi bakalım, bir tanesini ekledik. Oy, yapamadık. 8 oldu şimdi ama 8 hala 8.
Küçüktür 9. Bir tane daha gerekiyor. Beyaz patlıcan neredesin? Aha, buldum seni. Şimdi ne oldu? 9 eşittir 9. Paketimiz hazır. Sıradaki gelsin bakalım. 4. 4 tane ne istiyormuş bakalım benden havuç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Of, 10 tane çocuklar. 10 tane havuç fazla. Siparişimiz o kadar değil ki bizim. Siparişimiz 4 tane. 10 büyüktür 4. Çünkü 10 4'ten daha fazla bir sayıdır. 10 büyüktür 4. Ne yapacağız sevgili çocuklar? Havuçları paketten indirelim, öyle değil mi? Bir tane indirdik, 9 kaldı. 9 büyüktür 4. Hala olmadı. Bir tane daha indirelim. 8. 8 büyüktür 4. Hala olmadı. 7 oldu, bir tane daha indirdik. 7 büyüktür 4. Yine olmadı sevgili çocuklar. Hala fazla. Bir tane daha indirdik. 6 büyüktür 4. Yine olmadı. 5. 5 büyüktür 4 çocuklar, yine fazla bakın. O zaman ne yapacağım? Bir tane daha havucu indiriyorum. İşte şimdi oldu. 4 eşittir 4. Siparişimizi gönderdik. Yeni siparişler gelsin. 5. 5 tane ne istiyor? Çilek. 1. Ay çocuklar, paketimizde çok eksik var ya. Bir tane çilek var. Bakar mısınız? 1 5'ten küçüktür. 1 küçüktür 5. Eksiklerimiz var, o zaman ne yapalım çocuklar? Haydi bakalım beraber tamamlayalım çilekler. Gel bakalım. Kutumuzda 2 tane çilek oldu ama hala 5'ten az. 2 küçüktür 5. 2 küçüktür 5. Bir tane daha çilek koyalım. 3 oldu ama hala az. 3 küçüktür 5. Haydi bir tane daha yapalım. 4 yine ama az. 4 küçüktür 5'ten. Ve şimdi oldu. 5 eşittir 5. Siparişimiz yine hazır. Konfetiler sizler için sevgili çocuklar. Ay çocuklar, yeni oyunumuz bir helikopterle. Helikopterimizin üzerinde 5 rakamı var. 5. Ve çocuklar burada neler var biliyor musunuz? Burada başı dertte olan bazı sebzeler, meyveler, yiyecekler var. Onları helikopterle bizim kurtarmamız gerekiyor. Burada siyah ne bunlar? Of, siyah mısır da hiç görmemiştim daha önce ama burada çok 5 tane değil ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. Olmaz. Ay, helikopterle kaza yapmasak bari. Ay, yukarıda kaç tane çilek var bakalım. 1, 2, 3. Yine işimizi görmedi. Yukarıda cevizler var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay olmadı. Dur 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 dur. Biraz bu tarafa gidelim.
Çık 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 yukarıya. Yukarıda neler var? Turp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay bulamıyoruz çocuklar. Sadece bizim helikopterimizde 5 kişilik yer var. Burada brokoliler var. 2 tane yine olmadı. Ay bu tarafa bu tarafa. Gidelim bakalım neler var. Ay bu tarafa. Aha buldum. Yukarıda yukarıda yukarıda. Çık yukarı çık yukarı. Ha tamam. Bakın burada domatesler var. Hadi sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane domatesi kurtarabiliriz. Domatesler. Haydi haydi çabuk çabuk çabuk. Evet onları kurtardık. Yeni helikopter geldi. Kurtarma operasyonumuz devam ediyor. 2. Çocuklar 2 tane bir şey kurtarabiliriz. Hadi bakalım yukarıya çıkalım. Neler var? Ay burada 3 tane cupcake var galiba, sayalım. 1, 2, 3 olmaz. O kadar helikopterimizde yer yok. 2 tane lazım. 1, 2, 3. 3 tane de çilek var. Yine olmadı. Ay bakalım aşağılarda ne var? Böğürtlenler var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oraya sığınmışlar. Burada neler var çocuklar? Of! Ne var? Odunun üzerinde yana yatmış olan jölelerimiz var. Sayalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Yine bu da olmadı. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Ay hadi çocuklar hadi 2 tane bir şey bulalım ya. Zamanımız daralıyor bizim. Neredesiniz siz? Bakıyorum burada balinanın, ay balina diyorum ya, bu köpek balığının üstünde dondurmalar var. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olmadı. Salın üstünde bir tane de ne varmış? Üzüm varmış ama siz de olmazsınız. İkiler neredesiniz? Deniz altında 3 tane üzüm var. 1, 2, 3. Olmadı. Çık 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 yukarıya. Ay hatırladım. 2 tane şey vardı değil mi çocuklar burada bir yerlerde? Brokoli miydi? Neredesiniz brokoliler? Ay yine bulamadım. Bu tarafa doğru gelelim bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel, bulacağım ben seni. Kurtaracağım, hiç merak etme. İşte buldum brokoliler, hatırladım sizi. Brokolileri kurtaralım. 1, 2. Süperiz çocuklar, kurtardık brokolileri. Sıradaki helikopter kurtarma operasyonu 1. Çocuklar bir neredeydi peki? Ay aşağılarda mıydı? Neredeydi? Üf buralar çok kalabalık. Bir tane sadece bana bir şey lazım. Hii, buldum buldum buldum. Ay dur şuraya da bakalım. Balinanın üzerinde de ne varmış? Armutlar sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. İşimize yaramazsınız. Ama biz kurtaracağımız kişiyi bulduk. Bir tane üzüm. Yaşasın! Kurtardık. Bir sepetimizin üzerinde bir yumurta çeşidi var ve bizim yumurtalar saklanmış. Hadi bakalım onları bulalım. Benekli yumurtayı arıyoruz. Bir taraftan da sayalım mı? 1, 2. Bakalım başka var mı? Nerede nerede, bu mu yoksa? Aa, yok. <laughs> Civciv çıktı içinden. Ay buradaki civcivi de çıkaralım mı? O nasıl? Ay tavşan çıktı çocuklar içinden. Diğerini bulduk burada. 3. Evet sepetimizi doldurduk. Ay nasıl da mutlu oldular. İkincisi sapsarı bir yumurta. Hadi onları bulalım. 1, 2, 3. Oo, rengarenk yumurta geliyor sırada. Sizi gidi sizi yine saklanmışlar. Sayalım. 1, 2 ve 3. 3 tane yumurtayı ne yaptık sevgili çocuklar? Topladık. Ay şunların eğlencesine bakar mısınız? <laughs> Sen de gel sen de. Havai fişekler sizler için geldi. Bizim yaramaz yumurtalar saklanmaya devam etmiş çocuklar. Hadi onları da bulalım. Sayalım. 1, 2, oo, bir tane de burada. 3. Yine sarı yumurtalar. Ben size az önce topladım. Ne çabuk saklandınız siz yine. 1, 2 ve ay yanlış olanı seçtim. 3. Of of, yeşil üzerine kırmızı benekler. 1. Neredesin? Buradasın. 2 ve 3. 3 tane yumurta. İşte, hey durun. Farklı sepetlere gitmeyin lütfen. Ben sizi zor topladım ama. Evet. Ve şimdi de konfetiler sizler için. Sevgili çocuklar, sebze ve meyvelerimiz kamyonlarda gelmeyi bekliyor. Onları toplamamız gerekiyor. Hadi bakalım alalım ve ilgili kamyona gönderelim. Panda kardeşe salatalık. Hey dur, kaçma kaçma. 1 salatalık. 1 üzüm. Ay bir erik. Ay üzüm kaçma. 2 üzüm oldu. Salatalık salatalık. 2 salatalık. Ay ay ay. 3 salatalık doldurdum seni güle güle. 3 tane üzüm de oldu. Oh, onu da doldurdum seni güle güle. Bir erik. 2 tane erik oldu. Bir tane daha koydum. 3 erik. Sana da güle güle. Baloncuklarımız geldi. Yeni kamyonlarımız geldi. Maymuncuk, kaplancık ve kedicik hoş geldin. Peynir. Bir peynir. Ay soğan. Gel buraya soğan, kaçma. Bir soğan. Bir böğürtlen. Ay ay kaçırdım. Bir böğürtlen. Vallahi diğerini kaçırdım çocuklar. Gel buraya, gel buraya. Ya, yine kaçırdım. Soğan. 2 soğan. 2 böğürtlen. Ve ikinci peynirimiz de geldi. Gel bakalım yaramaz. Üçüncü böğürtlen, güle güle kedicik, yükün tamamlandı. Üçüncü soğan. Ay gel buraya. Kaçırdım. Üçüncü peynir. Maymun kardeş güle güle. Soğan, bu sefer seni yakalayacağım. Üçüncü soğan. Yo. Gel lütfen geri gel. Dur seni yakalayacağım. Bak kaplan kardeş bekliyor ama lütfen hadi. Neredesin? Geliyor geliyor geliyor. Ay ay bu sefer. Nereye gitti bu? Ya çocuklar çok yaramaz bunlar ama ben bir türlü tutamadım. Bu sefer başaracak mıyız ne dersiniz? Ve tamamladık. Kaplan güle güle.
Evet sevgili çocuklar, kaplanımız geldi. Kediciğimiz ve rakunumuz geldi. Yine toplamamız gerekiyor. Soğan kardeş 1, turp 1, soğan 2 oldu. Turp 2 oldu. Soğan 3 oldu. Ay sarımsak 1. Turp da üçledik turbu. Kamyonumuza yükleniyor. Sarımsak 2 ve sarımsak 3. Güle güle. Böğürtlen, yaban mersini ve kırmızı üzüm geldi. Kırmızı üzüm 1. Yaban mersini hoş geldin. Sana da 1. Kırmızı üzüm oy 2. Yaban mersini 2. Böğürtlen 1. O yaban mersini 3. Maymuncuk güle güle. Karadut ay böğürtlen 2. Böğürtlen 3. Üzüm dur. Dur seni yakalayacağım. Dur gitme. Gitme ya gitme. Haydi bakalım. Geldi geldi yakaladık. Ve 3 tane üzümümüz oldu. Evet çocuklar, konfetiler sizleri. Oh çocuklar, neler bekliyor bizi biliyor musunuz? Buradaki jöleleri sayıp poşete doldurmamız gerekiyor. Hadi bakalım makinemize yardım edelim. Saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Jöleleri topladık. Poşetimizin ağzını kapattık ve güle güle. Ay acaba sırada ne isteyecek bizden? Bakıyorum. Bezelye çocuklar. Bezelye çok faydalı bir yaz sebzesidir biliyor musunuz? Anneniz pişirdiğinde mutlaka yiyin onu. Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 bezelye. Poşetin ağzını kapatıyoruz. Bay bay. Bu neymiş? Havuç mu bu? Vallahi havuç çocuklar. Havuç bir kış sebzesi. Ama bizim göz sağlığımıza o kadar faydalı ki ne yapalım? Poşetimizi hemen sayıp dolduralım ama siz de benimle beraber sayın olur mu? 1, 2, 3, 4 ve 5 havucumuzu da topladık. Ağzını kapattık. Güle güle diyoruz. Havai fişekler sizler için patlıyor. Oh, Rakun kardeş bizden yardım istiyor çocuklar. Işıktan kaybolmuş ve bizim eşleştirmemizi istiyor. Bakalım nelermiş burada. Ay mor lahana. Bu ne? Japon turbu. Oo, olmadı. Japon turbu burada çıkmıştı galiba. Evet, Japon turbunu bulduk. Eşleştirdik. Bu neydi? Mor lahana. Mor lahana. Süper. Rakun bizi tebrik ediyor çocuklar. Haydi kapımızı açalım.
Balonlar sizler için geldi. Ay ay, yine bunlar saklandı. Kapının içinden neler çıktı böyle? Çocuklar, kutuların içerisinde hangi sebzeler veya meyveler acaba? Hadi bakalım başlayalım. Ay, burada ne varmış? Üzüm. Üzüm bir yaz meyvesi. Au, siyah üzüm, kırmızı üzüm. Aa, olmadı. Şuna bakalım. Portakal. Yanındaki portakal olabilir mi? Bu da olmadı. Çok üzüldüler sevgili çocuklar. Mantar. Bu neymiş? Üzüm. Aha! Bu siyah üzümü bulmuştuk. Hatırladınız mı neredeydi? Hadi bana yardım edin. Siyah üzüm buradaydı galiba. Evet, siyah üzümü bulduk. Sıradakiler gelsin bakalım. Neymiş bu, neydi? Kırmızı üzüm. İyi, durun bakalım. Hangisiydi? Şu muydu? Ah, yok, portakalmış. Ama portakalı hazır hatırladım çocuklar. Portakal yukarıdaydı galiba. Evet, portakalı da bulduk. Çok sağlıklı C vitamini deposu, kış meyvesi portakal. Üzüm, kırmızı üzüm hangisiydi, bu muydu? Ay çocuklar, <laughs> olmadı yine. Bakayım bu neymiş? Evet, kırmızı üzüm. Yine buldum çocuklar. Hatırladık mı? Kırmızı üzümü de bulduk. Eşleştirdik. Kırmızı üzüm. Mantar. Ve mantar, onları da bulduk. Dans zamanı. Havai fişekler sizler için patlıyor sevgili çocuklar. Ay çocuklar, tencereler, tencereler, tencereler. Ne yapacağız biz şimdi buradakileri alıp tencerelere mi koyacağız acaba? Evet, galiba çocuklar buradaki beyaz bir patlıcan, ilk defa da görüyorum beyaz patlıcanı. Hadi tenceremize dolduralım. Ay. 1, 2, 3, 4. Nerede, nerede, nerede? Burada. Ve 5. 5 tane patlıcanımızı topladık. Ortadaki neymiş? Dondurma. Of, çok da lezzetli oluyor dondurma. Hadi toplayalım onları. 1, ama siz de benimle beraber sayın lütfen. 2, 3, 4, 5 dondurma. Ve üçüncüsünde ne var? Sarımsak. Of of of, tam bir ilaç. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sarımsağımızı da topladık. Tencerelerimizi gönderiyoruz. Of çocuklar, konfetiler sizler için. Ay, Rakun kardeş. Aa, çocuklar, Rakun kardeşe yine yardım edelim. Bakın bu sefer arttı. Az önce 4 taneydi, şimdi 6 tane olmuş. Açalım bakalım bu neydi? O meyveli yoğurt. Neredesin? Turp. Olmadı. Turp. Aha buldum, yanındaki turptu. Of, aferin bize. Bu neydi? Oo, yaban mersini. Meyveli yoğurt. Ay, meyveli yoğurt yukarıdakiydi galiba. Meyveli yoğurt. Meyveli yoğurt. İkisini de bulduk.
Ve son olarak yaban mersini, yaban mersini, onları da eşleştirdik. Rakun kardeşi çok mutlu ettik onu. Ve ne yapıyoruz çocuklar? Havai fişekleri sizlere gönderdikten sonra bugünlük bu kadar yeter diyoruz. Sevgili çocuklar, sizlerle beraber olmak beni inanılmaz mutlu ediyor. Umarım benden bir şeyler öğrenebiliyorsunuzdur. Kendinize çok ama çok iyi bakın, olur mu? Eğlenirken öğrenmeyi de sakın ihmal etmeyin. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilin sesini de açmayı unutmayın. Hepinizi koskocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.